Sevgili arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum programıma katıldığınız için. Harika oynadınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Tabii bu değerli gençlerimiz, bu değerli çocuklarımız acaba kim? Onları merak ediyorsunuz biliyorum. Hemen isimlerinizi ve kaçıncı sınıfta olduğunuzu öğrenmek istiyorum.
Adım Ebru, 7. sınıftayım.
Adım Baran, 6. sınıftayım. Adım Gülşah, 6. sınıftayım. İbrahim, 5. sınıftayım.
Efsun, 6. sınıftayım.
Adım Emir, 8. sınıftayım. Adım Hira, 6. sınıftayım. Adım Hüseyin, 6. sınıftayım. Adım İlknur, 6. sınıftayım. Adım Kürşat, 7. sınıftayım.
Adım Nurda, 4. sınıftayım.
Adım Furkan, 7. sınıftayım.
Meru'nun torunu.
<laughs> Kim o? O kim?
Meru nenemdir nenem.
He, şu anda bizi izliyor mu?
Meşhurdur ha. Yok. Öbür dünyada
Aa, Allah rahmet eylesin. Ben zannettim ki hani bizi izliyor şu anda. Allah rahmet eylesin. Kaç yaşında kaybettik onu?
40 yıl.
40 yıl önce. Peki onu unutmamanın nedeni ne? Hani unutamıyorsun ya, onun hangi özelliklerinden dolayı unutamıyorsun?
Çünkü öyle meşhurdu. O yüzden herkes öyle
He? Hangi yönüyle meşhurdu? Çok esmer bir bayandı.
evet, esmer esmer bir bayan.
Allah rahmet eylesin hepimizin.
Bir de gözlük takıydı, öyle lastikliydi. Öyle çekiydik öyle.
He. Allah Allah.
Gözlüğe
Vallahi bayağı ilginçmiş. Keşke aramızda yaşasaydı, aramızda olsaydı. Hocam böyle gençlerimizle, çocuklarımızla beraber böyle türküler çalmak, oynamak bizi gençleştiriyor değil mi?
Tabii tabii.
Harika vallahi. Siz de o yüzden böyle hep neşelisiniz, hep <laughs> zindesiniz değil mi? Sizde kaç tane çocuk var?
Bende 11 tane var.
11! Bir çal, bir çal. Hocam ne yaptınız 11 tane?
İki evliyim ben de.
Ha, iki evli. Şu anda ikisi de bizi izliyor mu? İkisiyle de aranız iyi mi?
Hala yatıyorlar onlar.
Peki araları iyi mi?
İyi.
Ama yani hani buradan böyle insanlar bence örnek almasınlar iki evliliği değil mi? Yani hoş bir şey değil aslında değil mi?
Ben değil de ben hoca önce camiye gidiyorum.
Değil de kurtul. Hı. Evet peki. Ama yani aslında iki evlilik hoş bir şey değil. Bir kez evlenmeliyiz. Bunu böyle söylememiz lazım.
Tabii tabii. Doğru doğru.
Peki çocuklar, şimdi hangi oyunu oynayalım? Esmerimi oynayacağız. Ama Esmerim oyunundan sonra sevgili izleyiciler, arkadaşlarımızın önceki yıllarda, önceki günlerde kazanmış olduğu bir başarıdan size bahsedeceğim. Biraz sonra Esmerim oyunundan, biraz sonra Esmerim oyununu oynadıktan sonra gelip o konu ile ilgili çocuklarımızın anılarını sizinle paylaşacağız. Evet, hadi bakalım.